Para dolu çantayı unuttun gittin abi be.
İyi insanlar kaldı mı senin gibi ya?
Bu şu abim bu senin mi?
Allah senden razı olsun. Evçiye zıdı kızı. Evçiye koy.
Anlamadım abi.
Paramı vereceksen ver, vermeyeceksen ben zorla alırım.
Buraya.
Tamam. Zıdı kızı ve evçiye zıdı kralı.
Gerçek değildi.
Gerçek değil o zaman. Bak yemin ederim.
Dur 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 dur. Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün çok efsane bir şakayla karşınızdayım. İnsanların yanına bu çantayı kapıp gideceğim. Diyeceğim ki abi diyeceğim, dün diyeceğim bu çantayı diyeceğim unutmuştun. Bağırdım arkandan ama duymadın kardeşim diyeceğim ya. Ya da abicim diyeceğim, artık yaşa göre değişir bu işler. Sonra diyecek ki evet ya da hayır diyecek. Eğer iyi karakterli bir insansa hayır der. Ama böyle hop böyle hmm, evet bu benim çantamdı kardeşim eyvallah diyorsa işte o zaman hapı yuttu arkadaşlar. Çünkü çantanın içinden ne çıkacağını hep beraber kontrol edelim mi? Yes. Eğer evet derse tamam mı? Bu kardeşiniz bu çantanın içine öyle şeyler doldurdu ki kafayı yiyecekler arkadaşlar. Hayır da diyemeyecekler çünkü baştan kabul ettiler kendilerinin olduğunu. İçinden muhtemelen para çıkar umuduyla kabul edecekler. Ama daha sonra içinden çıkacak malzemeleri sizlere göstermekle gurur duyuyorum. <laughs> Çok gurur duymam da. Bakalım. Birinci eşyamız böyle bir kilot. Bunu pazardan aldık arkadaşlar. Herhangi bir akarı yok, kokarı yoktur. Bunu görünce diyeceğim ki bu senin mi kardeşim? Hadi bakayım diyeceğim, ayıkla pirincin taşını. Bu senin mi diyeceğim. O tabii cakçuk edecek muhtemelen. Benim o değil diyecektir herhalde. <laughs> Umarım ki. Sonra diyeceğim ki kardeşim diyeceğim bu senin mi peki? <laughs> Abi akıllara gidecek arkadaşlar. Gerçekten akıllara gidecek. Diyeceğim kardeşim diyeceğim daha dur bitmedi. Sana soracağım diyeceğim hani başkasında olabilir diyeceğim. Aklım tutuldu diyeceğim. Sana benzetmiş de olabilirim diyeceğim. Daha sonra böyle bir gecelik var kardeşim bu senin mi? <laughs> Diyeceğim. Ondan sonra işler pisleşecek. Böyle bir diyeceğim halat var kardeşim. Halat diyeceğim senin mi acaba? Ne yapıyorsun bunlarla? Sen nasıl bir insansın falan diyeceğim. Zorlayacağım onu. Bitmeyecek. Daha sonra bu diyeceğim kardeşim diyeceğim sütyen senin mi acaba diyeceğim. Bunu diyeceğim giyiyor musun sen? Takıyor musun bu sütyeni diyeceğim. Üzerlerine oynayacağım. Daha sonra bu kemerle diyeceğim kardeşim sen diyeceğim ne yapıyorsun ya diyeceğim. Bu kemerin diyeceğim amacı ne? O diyecek ki ya mesela bırak kardeşim diyecek, yürü git tamam işte diyecek. Artık delirecek böyle, anladınız mı böyle? Gına gelecek ama o susturacak, ben durmayacağım. Devam edeceğiz oyuna. Daha sonra dürbün çıkartacağım. Kardeşim bu sen bu diyeceğim bu dürbün ne diyeceğim etrafımı diyeceğim röntgenliyorsun diyeceğim. Sen diyeceğim hayırdır lan diyeceğim. Yine bir stil daha yapacağız. Ama bunlardan önce bu eşyaları göster... Abi ne acayip ya. Hakikaten arkadaşlar yanlış anlamayın. Bunların hepsini gittik aldık. <laughs> Abi gerçekten enteresan, çılgınca, saykoca bir video olacak. Sınırları zorlayacağız. Çünkü abi bu eşyalar senin mi, sen mi kullanıyorsun dediğim her adam kafayı yer abi. Ne? Sen kim, ne benim, neyi tam ne, ne ben ne böyle olacak. Kelimeler bu videoda da kıyafetsiz kalacak arkadaşlar. Bu eşyaları kaldırayım. Yeter gördüğünüz bunu. Gözünüzün pasını sildiğime göre. Bu eşyaları göstermeden önce arkadaşlar çantayı açtığımda diyeceğim kardeşim diyeceğim bu paralar senin mi? Önce uzaktan göstereceğim. Aslında bu paralar geçersiz. Ama uzaktan böyle çaktırmadan kaldırarak göstereceğim. Böyle olacak. Oo, bu benim benim. Böyle çıldıracak. Parayı gören zaten şu anda düdüğü çalmak istiyor. Hemen atlıyor, anladınız mı? Beleş mezar bulsalar girerler. Şu anda o moddayız. Bu parayı gördükten sonra arkadaşlar bence her iş eşyayı kabul edeceklerdir. Sonuçta bu paraya konmak isteyecekler. Yes. O zaman ne yapıyoruz? Videoya başlıyoruz. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Abim. Oh. Abim selamünaleyküm.
Hayırdır kardeşim, ne? Kimde kaçıyor?
Oh abi şu karşı daireden geliyorum abi de ben. Ee, dün abi sen gittin.
He.
Arkandan bağırdın da duymadın abi. Para dolu çantayı unuttun gittin abi be.
Evet ya, ben dün çantamı unuttum ha. Vallahi aynen unuttum ya.
Çantanı unuttun. Değil mi abi?
Aynen evet.
Abi vallahi.
İyi insanlar kaldı mı senin gibi ya?
Abi vallahi biz tekiz ya.
Vallahi mı?
Vallahi tek abi.
Helal olsun.
Sen işin vardı gittin dün galiba.
Evet işim vardı, mecbur gittim ya.
Hı hı.
Vallahi gittim, mecbur kaldım.
Abi bu para dolu, çok çok para var abi.
Ya çok ya param ne yapalım? Unuttuk, ne yapalım? Ama Allah razı olsun.
Unuttunuz.
Gerçekten de sizin gibi iyi insanlar var mı hala?
Abi var ya. Yani kaldık tek kaldık işte sana ben Allah razı olsun abi.
Allah'ım. Maşallah, maşallah. Allah analı babalı büyütsün. Allah razı olsun.
Hepimiz abi. Şöyle bu şu para
O Allah razı olsun. Allah senden razı olsun.
e,
Araba param geldi. Şükürler olsun Allah'ım.
ha araba parası biriktirmiştin.
Allah'ım. Aynen evet, unuttum ya. Unut.
Biriktirmiştin unuttun.
Aynen unuttum. Allah razı olsun.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Abi nereliydin abi sen?
Mardin abi.
Mardin abi.
Mardin.
Abim benim. Neresi Mardin? Midyat.
Mardin Kızıltepeliyim abi.
Kızıltepeli.
Eyvallah abi. Bir gün gelirseniz misafirim olursunuz.
Olur abi. Paranı, paranı güzel para abi be.
İnşallah.
Nasıl unuttun be abi be bunu?
Abicim ya unuttuk, ne yapalım? Unutkanlık. Unutkanlık abi.
Bu şartla, bu şartlarda abi çok büyük para abi bu.
E abi ne yapalım?
Ne yapalım? Unuttun.
Ya ne ya, unuttuk.
Tamam.
Yani versen de ben gideyim, işim var.
Tamam abi gideceğim. Bir şeyler var.
Hadi kardeşim.
Abi burada bir eşyalar vardı abi. Ee, karışık eşyalar. Abim bu senin mi?
Eşyası.
Sütyen.
Abi evçi yazılı kızı. Evçi ne yok?
Anlamadım abi.
Bu ne bu ne?
Sütyen abi.
Abi bu benim değil, bu benim değil, bu benim arkadaşımın arkadaşım.
Bu senin mi abi? Bu...
Arkadaşımın.
Abi doğru söyle. Sen takmıyorsun değil mi bunu?
Ayıp edersin. Yok ya, olur mu? Ben niye takayım kardeşim?
Ha?
Ben niye takayım?
Abi bilmiyorum içinden...
Arkadaşım, tamam arkadaşımın.
Arkadaşının mı bu?
Dün arkadaşımda kaldım, evet herhalde bir yanlışlık oldu.
S- senin değil mi bu abi?
Çanta benim, para benim ama bu arkadaşımın. Evet.
Arkadaşın ama yani sana ait yani size ait öyle mi?
Evet arkadaşım.
Arkadaşına sana ait. Heh, tamam abi.
Aynen evet, evet.
Şöyle bir şey var. Ee, abi böyle bir kıyafet var abi.
Nasıl bir şey?
Böyle fantezi kıyafeti var ama bu.
Ya tamam işte, tamam arkadaşım fantazi seviyor, mecbur.
Abi aklıma kötü kötü şeyler geliyor abi.
Kardeşim gelmesin. Allah Allah. Paramı ver gideyim.
Abi bunu sen bir takıyorsun delikanlı gibi.
Hazreti Kuzeyven ma evçile mi? Ne emri la yok.
Abi niye anlamadım.
Benim değil. Bak benim değil kardeş, bak beni bak küfür ettim çünkü beni gerçekten çok sinir etti şu anda.
Küfür mü ettin abi? Abi tamam da ben de kafam da karışıyor.
Kardeşim paramı ver gideceğim.
Tam paranı vereceğim güzel abim.
Paramı ver. Paramı ver gideceğim.
Adın neydi abi senin?
Sana ne kardeşim?
Abi çantanı ben getirmişim hayırsever olarak.
Hayırdır?
Benim böyle üstüme çıkamazsın abi.
Tamam Allah razı olsun. Bak Allah razı olsun dedim.
Abi garip garip fantazi kıyafetleri çıkıyor abi böyle.
Ya sana ne kardeşim? Sen paramı ver, tamam çantamı ver gideyim, Allah Allah.
Etek çıktı etek.
Ya olabilir, olabilir. Her şey çıkabilir yani.
Arkadaşının.
Arkadaşımın evet.
Manita mı? Ha manita.
Aynen evet, bana bir tane.
Tamam abi. Hani bileyim abi de. E çünkü ben de şimdi senin mi değil mi diye kafam karıştı abi.
Abi benim içindeki paraysa tamam benim zaten.
Tamam. Tamam. Abi dürbün var.
Dürbün olabilir abi.
Abi röntgencilik mi yapıyorsun abi?
Aynen evet, evet. Yapıyorum.
Röntgencilik mi yapıyorsun?
Ha yapıyorum. Milleti izliyorum.
No, keyif mi alıyorsun abi?
Ha keyif alıyorum.
Bu senin mi bu da?
Benim değil, arkadaşımın o bazen yapıyor, ben de bazen yapıyorum arada.
Ha, kötü bir şey değil miydi bu abi?
Ya la çiğ de şeyi.
Anlamıyorum.
Ana çiğ şey oğlum. Çiğ şey bileyim mi?
Ne?
Hadi.
Tamam.
Tamam değil.
Çişe D C.
Ha sana ne? Sana ne demek?
Ezbırçı mı?
Tıbırçıyı her valo kontemporary.
Ezbırçı mı?
E tıbırçıyı her valo kontemporary keke mi ma?
Navadaçı ya?
Nabem nabem hakim. Hakim.
Hakim. Hakim Ziyech.
Evet, hakim. Hakim. Sadece hakim.
Hakim Ziyech var.
Zil yok abi o değil o değil.
Futbolcu. Hakim Ziyech. Tamam. Abi vereceğim ben. Son birkaç eşya daha var. Bunları teyitleyeyim de. Abi bir kelepçemiz var.
Kardeşim gel gidelim. Olabilir abi, kelepçe olabilir.
Abi sende ne garip garip hareketler var. Güzel abim ya.
Ya kardeşim sana ne oluyor?
Abi gözünün çapağını yediğim ya. Bu ne yapıyorsun kelepçe? Garip garip eş.
Ya la lazım oluyor. Evlilik evde bazen lazım oluyor.
Evde lazım ol. Kelepçe lazım oluyor.
Evet.
Bu sütyen lazım oluyor. Abi bunu ne yapıyorsun abi sen ya?
Ya şimdi şimdi bu arkadaşın arkadaşın arkadaşımın arkadaşım değil mi?
Tam arkadaşın da abi ben bu işten birazcık huylanmaya, kıllanmaya başladım.
Sevgilimin de.
Dürbünler var, sütyenler var.
Ya
Bu sütyen müdyen ne abi böyle?
la mi? Bu ne bu ne? Efendi bi خدای من زلفه هيا دلته بهلم.
Tamam abi tamam da ben böyle benim üstüme çıkarsam ben nasıl parayı vereceğim sana? Senin mi değil mi bu?
Benim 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 evet benim.
Senin tamam. Gecelik kıyafeti var abi.
Ya ya kardeşim burayı getir ya götür.
Abi dur bir üstüne oluyor mu?
Abi kardeşim ne yapıyorsun ya?
Abi neye böyle üstüme çıkıyorsun ya?
Ne, ne yapıyorsun kardeşim? Hayırdır ya? Hayırdır?
Hayır hayır abi.
Para paramı vereceksen ver, vermeyecek.
Paranı vereceğim de bu garip garip eşyalar ne abi senin?
Ya sana ne kardeşim, sevgilimin Allah Allah.
Sevgilinin de abi bu garip huylandım.
Ya garip olabilir.
Kıllandım bir arkamızda tene teneke bağlayacağız galiba senin yanında abi.
Ya her şey olabilir kardeşim.
Kusura bakma da yani hakim abi.
Tamam bağlayabilirsin, sıkıntı yok.
Hakim.
Herkes özgürdür.
Hakim Ziyech. Kelepçe melepçe garip garip şeyler. Abi abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Abi hayran.
Söyle.
Abi hayran.
Söyle. Söyle canım.
Abi bu halat ne abi?
Olabilir abi, lazım.
Ara yoldasın abi hayran. Yavaş gidesen.
Ya kardeşim lazım oluyor ha.
Kelepçe.
Kelepçe de lazım oluyor.
Halat.
Abi iğne bile lazım oluyor.
Abi ne yapıyorsun sen iğneyle? Düz, düz, düz mantık var yani.
Kardeş bak şimdi şöyle bir şey düşün.
Düşüneyim.
Bunlar bu dünyaya gelmişse illaki bir gün bir şeye yarayacak. Sana her işe yarıyor.
Bu, bu işe mi yarıyor abi? Bu, bu kadar diyorsun yani sen.
Aynen bu kadar diyorum.
Abi hakim abi. Yemin ediyorum kalpleri kırıyorsun. Bu halat, halatı ne yapıyorsun abi halatı?
Kardeşim bak paramı vereceksen ver, vermeyeceksen.
Bu halatı ne yapıyorsun abi böyle? Ne yapıyorsun abi vallahi yuh be abi be. Tamam ne?
Kardeşim bak yeter yeter.
Buyur.
Paramı vereceksen ver, vermeyeceksen söyle ben zorla alırım.
Zorla alırsın.
Aynen zorla alırım.
Abi bir şey söyleyeceğim de. Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Bu para senin mi abi?
Benim.
Nasıl senin?
Nasıl benim? Dolar var içinde, içinde Türk parası var.
Bu tanga da senin mi abi?
Kardeşim bak bu benim değil diyorum. Sevgilimin diyorum.
Bu tangayı sen mi takıyorsun? Doğru söyle abi. Abi bu tangayı sen mi takıyorsun? Bana bunu, bunu söyle.
Kardeşim sen anlamıyor musun bu laftan? Anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Anlamıyorsan o zaman yapacak bir şey yok.
Senin mi bu halat?
Kardeşim benim benim evet evim için aldım. Bak bu halatı, bu halatı evim için aldım.
Valla artistik yapma bana ha.
Ama bunlar benim sevgilimin.
Seni bağlarım ha burada.
Valla bağlayamazsın. Gel gel bağla.
Abi hayran.
Gel bağla. Gel bağla. Kardeşim paramı vereyim, verecek mi vermeyecek mi?
Atarım seni ha. Buraya.
Tamam.
Ne tamam?
Hadi görüşürüz. Tamam teşekkür ederim.
Ne?
Sağ olasın. Al.
Ne teşekkür ederim? Bir şey söyleyeceğim de abi.
Al canım al. Al al bu da sen.
Allah razı olsun da abi. Bak bakayım paralar gerçek miymiş?
Hazreti Kuzey
Abi gerçek değildi yani.
Gerçek değil o zaman niye getiriyorsun oğlum?
Abi ne yapıyorsun?
Niye getiriyorsun?
Suratıma geldi abi, ne yaptın ya?
Tabii gelecek oğlum. Her şey ne gelebilir yani.
Bana öyle artistlik yapma ha. Ne var benim bana öyle şey yapamazsın ha.
Oğlum bak yemin ederim.
Dur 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 dur. Oh kardeşim.
Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kusura bakma burada. Seni şuradan gözetliyordum da kardeşim. Dün sen çantanı unuttun. İçinde de para dolu var.
Dün.
Bir sürü para var. Aynen. Dün burada mıydın?
Kaçta saat? Buradaydım.
Öğlen, öğlen saatlerinde. Bu çanta senin değil mi?
Öğlen. Öğlen dört gibi. Ha ha.
Abi aynen. Aynen. Ee, Nike.
Nike. Bir dakika bakayım.
Aynen.
Şurasında bir şey olacak varsa benim. Aynen. A- aynen.
Senin mi bu abi? Tamam.
Aynen.
Bir saniye. Ee, test etmem lazım da göstereceğim abi. Bir saniye. Şu paraları göstereyim. Bunlar senin miydi abi? Şöyle uzaktan bir bak da vereceğim zaten senin çanta kardeşim. Hani ben gördüm zaten de işte dolarlar var.
yüz lira. Aynen. Y- Aynen. Aynen. Dolar özellikle.
Tamam.
Borsayla ilgileniyorum zaten ben.
Ha öyle mi?
Aynen.
Tamam kardeşim. Adın neydi?
Sercan.
Sercan. Tamam. Ee, tamam. Bu çanta senin öyle mi?
Aynen Nike amblemli şurası yok.
Tamam. Ya ben dün gördüm. Arkandan seslendim. Hani bakar mısın işte birader, kardeşim diye bağırdım ama sen duymadın beni de. Tarzın falan aynı.
Kulaklık takılıydı ya ondan.
Ha, hmm, duymadın mı beni?
Aynen.
Tamam.
Duymamışım ya.
Tamam. Kusura bakma. Bugün gördüm ama iki geldim vallahi.
Abi harbiden ben de nasıl bulacağımı düşünüyordum ya. Çok iyi oldu. Bakayım bir.
Aha, bir saniye, bir saniye kardeşim. Şöyle bir şey var ama sütyen. Bu senin mi kardeşim?
O şey ya. O kız arkadaşımın benim o ya. O ha, onu koy yere abi sen.
Kız arkadaşın mı? Bunu sen mi takıyorsun?
Yok abi kız arkadaşım. O, o...
Da delikanlı gibi.
Vallahi onu sen bir geri koy abi.
Tamam, bir saniye.
Özelim abi ya. Onlar özel eşyalar. Onlara bakmasan daha iyi olur.
Tamam, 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 tamam.
Onlar onu çantaya koyalım onları.
Özel eşya. Tamam, tamam. Bir saniye abi. Böyle bir şey var abi. Böyle bir şey var.
O da a- aynı aynı. Öz, abi çok karıştırmasan daha iyi olur.
Abi bir şey söyleyeceğim de ben bir kıllanmaya başladım yani hani. Bunu sen mi takıyor musun, takmıyor musun şimdi? Doğru söyle Sercan.
Ya diyelim ki takıyorum takmıyorum. Seni ne ilgilendirir yani?
Ya beni ilgilendirmiyor da merak ediyorum yani çantasını bulduğum insan nasıl bir insan diye. Hayırlı bir iş mi yaptık yani?
Ya bunlar, tabii ki abi bunlar benim kız arkadaşım. Benim özel hayatım seni ilgilendirmez.
Tamam.
Çok karışma oralara.
Tamam. Kelepçe var abi. Güzel.
Aynı şey.
Fantazili bir kardeşimsin galiba.
Severiz abi.
Seversin. Tamam. Bakayım başka neler var. Kardeşim bu ne ya? Kardeşim gözünü seveyim. Tamam her şeyi anladım da yani bu ne ya?
Abi sen sen çok dolaşma orada.
Yani okul eteği mi bu? Ne bu ya?
Sen çok karıştırma abi. Çanta benim vereceksen ver.
Sercan. Tamam anlıyorum da Sercan. Garip garip şeyler var yani. Bak burada dürbün var. Hani insanların evini mi röntgenliyorsun?
Yok o, o şey onda yok yok ondan dolayı değil o.
Ne bu?
Özel eşya o.
Özel işte ne yapıyorsun bunu? Atları mı izliyorsun bununla?
Yok abi.
Ha ne yapıyorsun?
Hobilerim var kuşları izlemek gibi.
Kuşları.
Hobilerim var aynen.
Delikanlı gibi.
Valla. Çok karıştırma sen öyle.
Sercan. Tamam Sercan. Tamam. Ne abi artistlik yapıyorsun sen?
Çok karış.
Dürbünü alıyorsun abi, etrafı mı izliyorsun diye soruyoruz yani. Nasıl bir insan ol...
Diyelim ki diyelim ki izliyorum. Vermeyecek misin çantamı?
Tamam demeyelim ki ne diyeceğiz o zaman? Hadi bakayım şimdi.
Çok karıştırma abi sen.
Ben, tamam bir dakika dur vereceğim.
Çok karıştırma sen.
Tamam. Tamam bir dakika dur.
Çok karıştırma.
Tamam bir dakika dur. Sana hayır yapıyorum ben, bari beni döv yani. Hayır yapıyorum sana, parasını paranı vereceğim.
Çanta benim değil mi?
Hayır senin. E tamam.
Ee, ne konuşuyorsun daha?
Tamam konuşmuyorum. Dur bir saniye bir sakin ol kardeşim. Bak halat var. Bu halatla insanları mı bağlıyorsun? Kendini mi bağlıyorsun?
Yok abi ip atlıyorum ondan ver.
İp at, nasıl atlıyorsun ip? Tamam ne yapıyorsun? Biz de mi ayağa kalkalım yani illa?
Kalk.
Tamam niye ne yapacağız şimdi? Horoz dövüşü mü yapalım burada? Tamam ne yapıyorsun?
Yapalım, yapalım, yapalım.
Tamam bir dur, bir dur tamam dur sakin ol. Tamam sakin ol.
Gel. Delik istiyorsun vücudunda ver.
Bu ne şimdi?
Diyelim ki bana ait. Çanta benim değil mi? Ver.
Tamam çanta senin. Tamam Sercan.
Ee, ne uzatıyorsun daha?
Bana böyle gerginlik yapma. Üst perdeden de konuşma benimle kardeşim. Tamam anladım.
Diyelim ki konuştum. Diyelim konuştum. Ee?
Tamam iki tane şeyim var diye bana niye böyle üstteki çıkıyorsun böyle? Ciks ciks giymişsin diye. Saçı maçı dağıtmışsın diye bana böyle artistlik yapamazsın ha sen.
Allah. Yapamazdım.
Yapamazsın Sercan.
Yapamam.
He.
Yapamam. Gel.
Tamam ne var?
Gel.
Tamam lan sana sana paranı veriyorum, beni döveceksin.
Ver çantayı.
Bari yatır burada ez o zaman.
Lan yaptığı hareketlere bak. Laflara bak amına koyayım.
Bu halat ne halat?
Ver lan. Ne yapacaksın halatı sen? Sana ne halattan?
Halat ne halat ne? Dur halat, halat ne bu?
Sana, sana ne halat?
Bu halat ne kardeşim?
Sana ne halat?
Hayır bu halat ne şimdi?
Sana ne halat?
Tamam dur dur dur. Dur ne yapıyorsun?
Sana ne halattan? Deldirme kendini.
Paranı geri vereceğim sana zaten. Çanta...
Ver, ver o uzatma, daha ne uzatıyorsun?
Paranı geri verdir ha. Sen çok yanlış adamsın ha.
Ver lan. Ee, diyelim yanlış adamım.
Yanlış adamsın. Biraz nezaket konuş. Ayı.
Diyelim yanlış adamım. Diyelim nezaket konuşmuyorum.
Biraz neza nezaket konuş.
Ver lan. Ver.
Abi dur bir dur, dur tamam vereceğim, dur ne yapıyorsun sen ya?
Yok, hareket yapma şimdi bana.
Harekete kralını görürsün de sen böyle Sercan.
Ha görürüm. Gel.
Tamam buradayım zaten oğlum. Ben zaten hayırlı bir insanım.
Otur oraya, otur oraya, otur oraya, otur oraya.
Hayırlı bir hayırlı. Nereye oturayım abi?
Otur buraya.
Oturayım bir saniye.
Heh.
Böyle bir gecelik var. Bu gecelik ne?
Kız arkadaşım. Uzatma.
Tamam bekle. Bu kemer ne kardeşim? Tamam bu, bu kemeri de tam izah et tamam diyeceğim. Bu kemeri de izah et tamam diyeceğim.
Ben takıyorum onu. Belime takıyorum.
Nereye takıyorsun?
Pantolon düşmesin diye ben ver tak.
Dur bekle. Manyak etme beni ha burada.
Bas git.
Ay yakıyor mu lan?
Ne yakıyor?
Dur dur tamam dur. Dur tamam dur.
Ne?
Dur tamam dur.
Bak uzatma sikerim ha.
Tamam tamam dur tamam.
Ne dur tamam lan?
Paranı vereceğim.
Ver.
Tamam vereceğim dur bekle. Ben anlamadım ki hayır işliyoruz burada. Üstümüze çıkıyorsun ya.
Ver bakayım sen, ver bakayım sen.
Sercan. Ne var? Dur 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 tamam dur. Dur abi dur dur. Dur dur tamam dur.
Ver sikerim belanı ha.
Tamam ver. Tamam dur sakin ol bir.
Yürü.
Tamam dur. Dur. Dur kardeşim. Tamam Sercan dur. Vermiyorum lan çantayı.
Ne demek lan vermiyorum?
Vermiyorum lan parayı. Tamam ne yapıyorsun sen? Tamam bekle bekle. Tamam bekle. Bir bak abi kontrol et. Senin mi değil mi? Bir kontrol et gitme bir. Bir kontrol et abi. Hadi kon tamam kontrol et kontrol et. Kontrol et. Senin mi o?
Ne lan bu?
Ne?
Ne bu?
Ne?
Geçersizdir yazıyor amına.
Tamam senin değil mi? Senin dedin.
Geçersiz lan bu. Ne bu?
Ne var?
Ne bu?
Neyse o senin.
Ne bu?
Oğlum benim dedin.
Ne bu?
Ya benim dedin. E benim dedin.
E benim ne bu?
Benim dedin. Bana artistlik yapma lan öyle. Yürü lan. Yürü dur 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 dur. Evet arkadaşlar video izlediniz. <laughs> Abi inanılmaz bir şaka oldu. Abi ilk abi ne oldu böyle ya? Ha benimdir. Ha o da benimdir. Abi mükemmel bir insandı. Gerçekten bir an diyeceğim dedim ki bu adam dedim beni dedim galiba dövecek abi. Hani parayı gördü. Olur olur dedi yeriz yeriz. Ondan sonra sütyeni, sütyeni gördü. Kilodu gördü. Halatı gördü. Abi adam dedi ki ha benimdir sana ne? Yürü git. Yürü git. Adam dedim, bu adam dedim beni dedim pis yapar. Döver. Son anda kurtardık arkadaşlar gene. Para gerçek olsa bence parayı da kaptırma ihtimalimiz vardı. O yüzden sahte para kullandım. Çakal olacaksın bu hayatta. Çakal olacaksın. Güzel olacak. bir sıfır önde başlayacaksın hayata. Arkadaşlar sizce başka nasıl şakalar yapayım? Nasıl troller çekeyim? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes! Bir bak bakayım paralar gerçek miymiş?
Az dokuz Amçığım kralı.
Abi gerçek değildi yani.
Gerçek değil o zaman niye getiriyorsun oğlum?
Abi ne yapıyorsun?
Niye getiriyorsun?
Suratıma geldi abi, ne yaptın ya?
E, tabii gelecek oğlum. Her şey ne gelebilir yani.
Bana öyle artistlik yapma ha. Ne var benim bana öyle şey yapamazsın ha.
Oğlum bak yemin ederim.
Dur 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 kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur. Dur abi dur. Dur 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 dur.
Ne Ne kamera şakası?
Dur dur abi kamera şakası Allah için. Abi dur.
Kardeşim.
Abi kusura bakma. <laughs> Eşek şakası yaptım.
Abi eşek şakası.
Para
Yemin ederim bu eşek şakası.
Para gerçek değildi abi ya.
Oo, para gerçek olsaydı gerçek bir araba alırdık mesela.
Geçersiz.
Teşekkür ederiz herkese.
Ama ama kimin yerinde olsa benim derdi. Haklısın.
Tabii herkes derdi.
Benim hıyarlığım bu.
Ama kusura bakma ben demezdim.
Demez miydin?
<laughs> Demezdim.
Ama bir şey söyleyeceğim abi. Onlar benim dedin ya.
Evet.
Abi dedim herhalde bir yerden sonra üstüme çıkacak yani. Garip garip eşya çıktı çünkü. Sütyen çıktı, don çıktı.
Yani çıkar abi sevgilimin yani sonuçta.
<laughs> Hala don çıkmadı ya. Değil ama değil mi? Senin değil abi o çanta.
Yok abi olur mu benim? Yani çanta benim değil.
Ha.
Çanta benim değil.
Ama parayı duyunca bir
E tabii ki parayı duyunca, kim parayı duyunca hemen sarılır yani.
döner. Vallahi abi kusura bakma ya.
Güzel para yalnız.
Güzel para değil mi?
Güzel para evet.
Gerçek sandım.
Aynen gerçek çok gerçek.
<laughs>
Gerçekçi yani maşallahı var yani ya.
Eyvallah.
Şu anda cebimde on beş lira var. Bu da yüz on beş lira eder. Eyvallah teşekkürler.
<laughs> Eyvallah abim. Hakkını helal eder misin?
Helal ederim.
Özür diliyorum bu arada.
Abi hiç sorun değil.
Sağ ol. Bu Allah razı olsun.
Senin canın sağ olsun.
Bu video yayınlanacak da yayınlanmasına izin verir misin?
Tabii. Tabii olabilir.
Eyvallah.
Olabilir.
Abim kusura bakma tekrardan.
Sıkıntı yok. Tamam.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Eyvallah kardeşim.
Kusura bakma. Eyvallah. İyi bak kendine.
Eyvallah. Sağ olasın.
Vermiyorum lan parayı. Tamam ne yapıyorsun sen? Tamam bekle bekle. Tamam bekle. Bir bak abi kontrol et. Senin mi değil mi? Bir kontrol et gitme bir. Bir kontrol et abi. Hadi kon tamam kontrol et kontrol et. Kontrol et. Senin mi o?
Ne lan bu?
Ne?
Ne bu?
Ne?
Geçersizdir yazıyor amına.
Tamam senin değil mi? Senin dedin.
Geçersiz lan bu. Ne bu?
Ne var?
Ne bu?
Neyse o senin.
Ne bu?
Oğlum benim dedin.
Ne bu?
Ya benim dedin. E benim dedin.
E benim ne bu?
Benim dedin. Bana artistlik yapma lan öyle. Yürü lan. Yürü dur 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 dur. Kamera şakası dur. Dur kamera şakası.
Ne kadar böyle şaka mı olur amına koyayım?
Şaka şaka şaka. Şaka dur dur. Özür dilerim Sercan dur.
Böyle şaka mı olur?
E bari dövme bırakayım dur bir de. Bir sakin ol. Bak abi kamera şakası dur. Dur. Kardeşim dur. Dur özür dilerim. Kusura bakma Sercan.
Sizin yaptığınız şakayı sikeyim ya.
Dur. Dur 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 vallahi. Tamam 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 tamam.
Çekme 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 çekme.
Dur Sercan tamam. Dur sakin ol özür dilerim. Yani gönlünü almak istiyorum.
Heh, nasıl alacaksın?
Özür diliyorum. Kusura bakma sana bir masaj yapayım. Çok gergin bir adamsın ya sen. Böyle hayat mı olur ya? Normalde böyle misin?
Böyleyim ama.
Kızgın mısın? Sinirli bir adam mısın?
Heh.
Herkese böyle atar gider.
Heh.
Atara atar gidere gider.
Bununla mı sorgulayacağım?
İntikam, dişe diş kana kan, intikam intikam.
Aynen.
Bu mudur?
Kan gövdeyi götürüyor amına.
Olmaz. Özür dilerim sana. Kusura bakma. Kardeşimsin benim.
Neyse abi. Eyvallah.
İyi, iyi miyiz? İyi miyiz?
Eyvallah eyvallah.
Vallahi özür dilerim.
Eyvallah. Sizin de işiniz bu yani. Yapacak bir şey yok ya.
Hı hı. Eyvallah. Ee, hakkını helal eder misin?
Helal olsun.
Eyvallah. Bu video yayınlanacak da yayınlanmasına izin verir misin kardeşim?
Fark etmez abi ya.
Eyvallah.
Yok.
Gel ya bir sarılayım sana. Kusura bakma. Vallahi döveceğim sandım ha. Vallahi. Ama böyle hayat olmaz ya.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sal biraz sal. Enerjileri, kötü enerjileri püskürt.
Vallahi o bizim elimizde olan bir şey. Racona ters.
Racona ters.
Aynen.
Tamam. Eyvallah. İyi bak kendine.
Eyvallah.
Görüşürüz kardeşim.